NEDİM ŞENER. Askeri öğrenci değil, darbeci. Benzetmekte hata olur mu bilmem. Futbol maçında karşı taraf hiçbir şey yapmazken kendi kalesine gol atıp duran takım maçı eliyle rakibine verir. 15 Temmuz FETÖ darbe girişimi davasında 66 FETÖ'cü askeri öğrencinin tahliyesi yönünde hükmeden Yargıtay'ın kararı bana bu hissi yaşattı. FETÖ'cülerin sosyal medya üzerinden yürüttükleri kampanyalar, içeride de CHP'nin siyasi desteğiyle oluşturdukları hava sonucu darbe davalarında milletin vicdanını kanatan kararlar çıkıyor. İşte Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin 66 kişi hakkında verdiği karar. Özel seçilmiş FETÖ'cü öğrenciler. 15 Temmuz darbe girişimi sırasında Sultanbeyli ve Mehmetçik Vakfı mevkiinde meydana gelen olaylara ilişkin 3'ü rütbeli, 3'ü er, 116'sı öğrenci, toplam 122 sanık hakkında dava açılmıştı. Sanıklar arasında isimleri FETÖ'cü komutanlar tarafından özel olarak listelenmiş 116 askeri öğrenci de bulunuyordu. İstanbul 28. Ağır Ceza Mahkemesi, 3 rütbeli FETÖ'cü subay hakkında cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzeni kaldırmaya teşebbüs etmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Mahkeme ve istinaf onadı. FETÖ'cü subaylar tarafından Yalova Hava Meydan Komutanlığı Tatbiki Eğitim Kampı'na katılan askeri öğrencilerden isim listeleri oluşturularak seçilen ve darbeye destek için İstanbul'a getirilen 116 askeri öğrenci müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Öğrencileri getiren 3 otobüs şoförü Erse beraat etti. İtiraz üzerine dosya istinaf mahkemesine yollandı. Dosyayı görüşen İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 27. Ceza Dairesi de FETÖ'cü darbecileri cezalandıran İstanbul 28. Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararına uyarak sanıkların itirazını reddetti. Yargıtay kararı. Sanıklar Yargıtay'a başvurarak karara itiraz etti. Yargıtay 3. Ceza Dairesi 3 FETÖ mensubu subayın cezalarını onadı. Darbecilere karşı mücadele eden vatandaşlara saldıran, araçları deviren ve havaya ateş ederek darbe girişimine yardım eden 15 askeri öğrencinin darbeye yardım suçundan 3 askeri öğrencinin FETÖ üyeliğinden cezalandırılmasına karar verildi. 55 tutuklu, 66 tahliye. Davada yargılanan toplam 122 sanıktan aralarında askeri öğrencilerin de bulunduğu 55 kişinin tutukluluğuna devam kararı çıkarken 66 askeri öğrenci hakkında anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçunun unsurları oluşmadığı görüşüyle örgüt üyeliğinden ceza almasa bile hapiste geçirdikleri süre göz önüne alınarak tahliyesine karar verildi.
Dosya sanıklar hakkında müebbet hapis cezası veren İstanbul 28. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Bu kişilerin darbeye yardım veya Yargıtay'ın kararında belirtildiği üzere örgüt üyeliğinden cezalandırılıp cezalandırılmayacağına ya da beraatlerine karar verecek. Karardaki gariplik. Kararda şöyle bir gariplik var. Askeri öğrencilerin bir kısmı darbeye yardımdan ceza alırken onlarla aynı otobüslerde Yalova'daki eğitim kampından kasalar dolusu mühimmat, şarjörleri dolu tüfek, her birinin üzerinde 40, 80, 100 mermiyle İstanbul'a gelen ve tahliye kararı verilen askeri öğrencilerin darbe girişiminden haberdar olmadıkları belirtiliyor. Otobüslerin etrafını çeviren halkın uyarılarına rağmen teslim olmayan, diğer askeri öğrencilerin havaya ateş ettiğini ve komutanlarının insanları vurduğunu gören askeri öğrencilerin darbe girişiminden ancak karakolda haberdar oldukları savunuluyor. Oysa FETÖ'cü komutanlar Yalova'dan İstanbul'a darbeye destek için getirilen 1, 2, 3. sınıf askeri öğrencilerini özel olarak oluşturdukları listelerden isim okumak suretiyle seçmişlerdi. Şunu unutmamak gerekiyor. Adı geçen kişiler darbe suçuna fiili iştirak edemedilerse, içinde bulundukları otobüslerin etrafını çeviren ve onları canı pahasına engelleyen halk sayesindedir. Yoksa darbeye yardım suçunu fiilen işlemiş FETÖ'cü askeri öğrencilerden, FETÖ'cü komutanlardan amaç bakımından çok da farkları yok. FETÖ'cüler sevindi, millet tepkili. Bu karar en çok FETÖ'cüleri sevindirdi. Bir de CHP'li milletvekil Gülizar Biçer Karaca'yı sosyal medya hesabından kutlama bile yayımladı. Ama darbeye direnen Türk milletinin vicdanını sızlattı. Darbe davalarını yakından takip eden 15 Temmuz Derneği'nin şu açıklaması her şeyi özetliyor aslında. Yargıtay'ın gerekçeli kararı henüz bilinmemekle birlikte tahliyelerin maşeri vicdanı yaraladığı açıktır. FETÖ militanları yargı kararıyla aklanmaya çalışılırsa bunun son derece tehlikeli sonuçları olur. Umuyoruz ki yapılan hatadan vazgeçilerek örgütün askeri kanadında yer aldıkları net bir şekilde belli olan öğrenciler hak ettikleri cezayı alacaktır. Davamızın takipçisiyiz ve oldu bittilere asla müsamaha etmeyeceğiz. FETÖ'cülerin ve yardakçılarının sevincini kursaklarında bırakmak yine yargının elinde. 252 şehidimiz, 2500'e yakın gazimiz için Türk milleti adına davamıza sahip çıkacağız. NEDİM ŞENER.
TAMERKORKMAZ. Yok aslında Yorgo Boşo Efendi'den farkları ama onlar Osmanlı Bankası. Komprador Burjuvazi'nin vitrindeki örgütü TÜSİAD, İsveç'le Finlandiya'nın stratejik müttefiki gibi. Ankara'ya boş yapması işte bundan dolayıdır. MHP lideri Devlet Bahçeli dışarıya bağımlı büyük sermaye zevatına şu tam isabet sözlerle çıkıştı. TÜSİAD Başkanı işi gücü bırakıp İsveç ve Finlandiya'nın yanında saf tutmuş. TÜSİAD'ın menşei nedir? Mensubiyet duyduğu ülke neresidir? Bari bir kez olsun milli olsunlar. Meşrutiyet yıllarının mebusu Boşo Efendi'den ne farkınız var? Boş yapmayın, boşo olmayın.
Devlet Bahçeli'nin sözünü ettiği Boşo Efendi 3. dönem Osmanlı Meclisi'ne giren Rum kökenli bir milletvekiliydi. Patrikhane ile Rum okulları için çaba sarf eden Boşo, bir Osmanlı mebusu olarak ülkesi için çalışması gerektiğini hatırlatanlara verdiği şu cevapla biliniyor. Osmanlı Bankası'nın en başta sermayesi, yöneticileri, tüm çalışanları yabancıdır. Sadece adı Osmanlı'dır. Benim Osmanlılığım da Osmanlı Bankası kadardır. Meclisinde görev yaptığı topraklara nedenli yabancı olduğunu işte bu Hinoğlu Hin laflarla vurgulayan Yorgo Boşo, sonraki yıllarda Yunanistan'da da vekil seçildi. Hatta çok kısa süreyle İçişleri Bakanı bile oldu. MHP liderinin Boşo Efendi eğretilemesi, TÜSİAD'ın yabancılığını pek güzel izah ediyor. İdris Küçükömer 1969 yılında yayınlanan Batılılaşma, Düzenin Yabancılaşması adlı unutulmaz eserinde klişe siyasi kavramları alt üst etmişti. Vaktiyle kimselerin söylemeye cesaret edemediği çarpıcı fikirlerinden dolayı büyük bir ambargoya maruz kalmıştı. TÜSİAD 1971'de kuruldu, yani İdris Küçükömer'in sözünü ettiğimiz başyapıtının yayınlanmasından 2 yıl sonra. Made in USA 12 Mart muhtırasından 2 ay sonra faaliyete geçen TÜSİAD, Türkiye'deki askeri darbeleri itinayla desteklemiştir. Dönemin Başbakanı Ecevit 1979 yılının sonbaharında iktidardan ayrılmak zorunda kalışını TÜSİAD'ın 13 Mayıs 13 Haziran 1979 tarihleri arasında 7 gazete ve bir dergide 24 kez yayınlanan ilanlarına bağlamıştı. TÜSİAD ilanları son haftasına girdiğinde dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'in ABD ziyareti başlamıştı. Evren 7-8 Haziran 1979'daki ziyaretinde Zbigniew Brzezinski ile görüşmüştü. Brzezinski o sırada ABD Başkanı Jimmy Carter'ın ulusal güvenlik danışmanıydı. Mayıs 1979'dan itibaren Carter yönetiminin Türkiye ile alakalı toplantılarında istikrarın ancak ve ancak generallerin müdahalesiyle sağlanabileceği dile getiriliyordu. Jimmy Carter 12 Eylül darbesinden 5 yıl sonra Cumhuriyet'e verdiği röportajda şöyle demişti. 12 Eylül askeri müdahalesiyle ferahladık. Afganistan'ın işgal edilmesi ve de İran'da monarşinin devrilmesinden sonra Türkiye'deki bu istikrar hareketi içimizi ferahlatmıştı. Arkasında ABD Başkanı Carter'ın yer aldığı Rogers planı vasıtasıyla Türkiye, Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dönüşüne Ekim 1980'de izin verdi, hem de yok pahasına. Bu kritik tavizi veren Made in USA 12 Eylül askeri rejiminin başı Mason Kenan Evren'di. Evren Türkiye'de ABD'ye bağlı Baronsal Gladyo'nun komprador üst yapı, astığı astık kestiği kestik generali sıfatıyla 12 Eylül 1980 darbesini yapmıştı. 2022 model TÜSİAD ise Finlandiya ile İsveç'in NATO üyesi olmasını veto etmeyelim demeye getirerek zırlıyor.
Çevik Bir 28 Şubat'taki en uzun MGK toplantısından bir hafta öncesinde Washington'da dönemin CIA Başkanı George Tenet'le gizlice görüşmüştü. Tam da o sırada başta TÜSİAD'ın önde gelen isimleri olmak üzere bir grup iş insanı Washington'da bulunuyordu. TÜSİAD 3 Aralık 1997 tarihinde Genelkurmay'da 2. Başkan Çevik Bir'le J başkanlarına briefing vermişti. Dikkat buyurunuz. 28 Şubat darbe sürecinde Genelkurmay medyadan yargıya kadar geniş bir çerçevede herkese briefing verirken Genelkurmay'a briefing vermeye gidenler komprador burjuvazinin temsilcileriydi. TÜSİAD Türkiye'nin milli menfaatleri için değil, başta ABD olmak üzere batılı devletlerin çıkarları için sahnededir. Haliyle Devlet Bahçeli'nin TÜSİAD'ın menşei ve mensubiyet duyduğu ülke hangisidir sorusunun cevabı üzerindedir. Tamer Korkmaz.